İnanın biz de sizin kadar bunlarla mücadele ediyoruz.
Ne duruyorsun kardeşim? Girmeyecek misiniz? Ben ekibime talimat verdim. Benim ekibim girecek.
Ankara'dan iyi fasulye yemişsiniz anlaşılan. Ama İstanbul'dan
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, İstanbul'dan size sesleniyoruz efendim. İki tane çok değerli oyuncumuz şu an yanımda. Ne büyük şeref ki, ne büyük güzellik ki bugün aralarında böyle oturuyorum. Kara kedi gibi gelmişim aralarına. Çok da neşeli. Kamera arkasını izleseydiniz en azından sizler de benim kadar güler eğlenirdiniz. Hakikaten çok güzel insanlar. Şimdi es- ekranlara da muhakkak ki birazdan yansıyacak. Emin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz bugün aslında bir değişiklik yapmak istedik. Hani hep sanattan e, konuşuyoruz ya. Bugün aileyi, anneyi, babayı hatır soralım dedik. Kamera arkası böyle yapıyorduk ama tabii ki böyle bir şey yapmayacağız. Biz sanatımızla ilgilenelim.
Evet, öyle bir şey yapalım. Öyle devam edelim. Siz sorun, ben size anlatayım.
Tamam. O zaman buraya bir hoş geldin diyeyim, ondan sonra devam edelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Değerli izleyicilerimiz, ne güzel iki tane kardeş bugün yanımda. Erkan Bey ve Emin Bey. Emin Bey, üç yıl Kurtlar Vadisi'ndeydiniz.
Evet, üç sezon.
üç sezon ayrıldınız. Şöyle başlayalım. Kurtlar Vadisi size neler kattı? Ayrıldıktan sonra neler oldu efendim?
Ee, Kurtlar Vadisi neler kattı? Kurtlar Vadisi tabii ki çok şey kattı. Ee, ilk önce e, çok yerde tanındık. Ee, buradan Pana Film'e, özellikle Necati Bey'e, Necati Şaşmaz'a çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde <clears throat> e, Türkiye'de, hatta Türkiye dışında birçok yerde tanınmış olduk. Bundan sonra da yeni projeler olacaktır tabii ki. İnşallah bakacağız. Allah büyük. İnşallah güzel bir şey e, gidelim ama komedi istiyorum aslında, ben komedi oyuncusuyum.
Evet değerli izleyicilerimiz, çok ilginç. Burayı dinleyin, inanamayacaksınız ama gerçek.
E, çok şive var bende. E, aynı zamanda e, çok tipleme çıkardığım için ben normalde e, açıkçası otuz küsür yaşıma kadar e, hep komedi oynadım. E, ama İstanbul'a geldim. Bir bıyık bıraktım. Bir bıyık bıraktım.
Ağır abi.
Ağır abi oldum. E, işte e, genelde beni devlet memuru olarak görüyorlar. Hani demek ki tipim devlet memuruna gidiyor. O şekilde e, hep ağır abi olduk bıyık sayesinde.
Bıyık sayesinde. Evet. Peki Emin Bey, o zaman şöyle, bugün ben sizi yakalamışken belki bir ilk olacak. Ekranlar önünde şöyle küçük bir şive <laughs> olabilir mi? Gerçi siz hep ağır abisiniz, bıyık diyorsunuz o sayede. Ama siz bir oyuncusunuz. Size böyle bir, şimdi ben yapımcıyım, geldim size. Emin Bey, sizi şöyle bir görelim desek ne yapardınız?
Ee, şive olarak değil mi?
Şive olarak.
Şive, illa şive istiyorsunuz.
E, olacak, olacak. İstiyoruz.
Komedi istiyorsunuz.
Evet, istiyoruz. <laughs>
Ee, şöyle başlayalım. Biz biliyorum.
Siz böyle gülecekse biz gülüyorum. Ya bu şekilde olacaksa biz biliyoruz.
Yani devamı gelir. Biraz sonra daha çok şeyler yapacaktır.
Gelecek birazdan tabii ki.
Tabii tabii. Biraz sonra daha çok şiveler yaparız inşallah.
İnşallah.
Ee, bu arada kardeşim.
<laughs> Çok iyi. Onu unutmadık tabii ki, ona da döneceğim. Şimdi ben mi Erkan'a birkaç soru sorayım. Siz arada hazırlanın isterseniz.
Ben bir çay içip geleyim istersen.
<laughs> Yok, sizi bırakmıyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bu arada bugün anlaşmış gibi üçümüz de baştan aşağı simsiyah giyinmişiz.
Yasa büründük, evet.
Evet.
Yas.
Ekibe sordunuz değil mi? Benden kıskandınız. İtiraf edin.
Kesinlikle.
<laughs> Kesinlikle ben katılıyorum. Erkan Bey, değerli izleyicilerimiz şimdi bizi izliyorlar, sizi de seviyorlar. Neler söyleyeceksiniz buradan gurbetçilerimize? Şimdi oyuncu olmak isteyen arkadaşlarımız var, çok genç arkadaşlarımız var. Oyunculuğu bazen çok basit e, görüyorlar ya da ne bileyim e, tahmin bile edemiyorlar onların neler beklediğini. Buradan neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, şöyle bir şey söyleyeyim. Oyunculuk çok emek isteyen bir e, konudur. Bu oyunculuğumuza e, genellikle altyapıdan başlarsak, yani tiyatro anlamında bir altyapı oluşturup o şekilde yürümeye gidersek daha iyi sonuçlar, daha neticeler, e, daha iyi neticeler elde etmiş oluruz o zaman. Oyunculuğun yanı sıra o tiyatrodan çıktıktan sonra belli bir kitleye sahip olursunuz. Zaten yetenek kitlesine sahip olduktan sonra belli bir açıya geldiğiniz zaman yapımcılarla görüşmelere başlarsınız. E, yapımcılarla görüştükten sonra kendinize küçük bir şekilde, küçük bir çapta da olsa oyunculuk içerisinde e, kendi karakterine uygun karakterler ortaya çıkartmaya çalışırlar. O karakterler çıktıktan sonra zaten insanlar e, her zaman yapımcıların kendileriyle görüştüğü zaman bu karakter size uyumlu veyahut da uyumsuz olanın olması gerektiğini zaten yapımcı bildiriyor. E, oyunculuk iyi bir şey. Kötü bir şey değil. İyi bir şey. Çok iyi sonuçlar elde ettiren ve sanatsal açıdan daha yüksek derecelere sahip olan e, bir çizelgemiz diyelim.
Yani gençlerimiz seviyorlarsa bu yolda yürüsünler. Tabii sabır, sabır gerekiyor.
Tabii çok e, iyi bir şekilde sabır gerekiyor ve disiplin gerekiyor ve bir az e, eğitim çok
Eğitim.
Eğitim.
önemli. Çünkü eğitimini almak, bu işin eğitimini almak çok önemli. Alt e, söylemiştim size, tiyatrodan altyapıyı oluşturmak gerekiyor. Bu tiyatroyu oluşturduktan sonra oyunculuk zaten kendiliğinden yavaşça geliştiriliyor. Zaten e, oyuncumuz oynadıkça kendini geliştirmiş oluyor bu sefer. Yani ana temelimiz eğitim.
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 Emin Bey, <laughs> Evet.
Tiyatro eğitimi.
Anladığım burada oldu tiyatro. Yani sinemadan önce e, tiyatro çok önemli.
Evet. Tiyatro eğitimi, e, bir de son zamanlarda e, kamera önü eğitimi diye bir sürekli bir şeyler duyuyorum ben ama kamera önü eğitimi nasıl oluyor ben onu anlamış değilim. Acaba e, kamera önünde gençleri oynatıp bakın yanlışlarınıza falan mı deniliyor? Onu tam bilmiyorum ama oyunculuğun tiyatrodan gelmesi gerekiyor.
Gelmesi gerekiyor.
Tabii ki yani tiyatrodan geldiği zaman, eğitiminizi tiyatrodan aldığınız zaman zaten kamera önü eğitim diye bir şey yok. Olamaz öyle bir şey.
Onu ya seviyorsunuz ya da sevmiyorsunuz. Böyle bir şey var bence. Ya da o da sizi seviyor ya da sevmiyor.
Kişi kamera kamera sizi sevip sevmemesi diye bir şey var.
Var, değil mi?
Evet. Yani kamera sizi sevdiği takdirde, izleyici de sizi sevdiğiniz takdirde, karakteri de güzel bulduğunuz zaman e, zaten e, görüyorsunuz. E, beğendiğiniz zaman herkes beğeniyor ve bir yerlere geliyorsunuz.
Geliyorsunuz.
Ama e, ben şu olayı çok duyuyorum. Ve birçok kişi de şu gençler özellikle yani e, sosyal medyada olsun sürekli mesajlar atılıyor. Abi.